Merhaba arkadaşlar, benim adım Muhammed. Soyadım ise Masri. Tabii ki Lübnanlıyım. Şimdi bugün sizler birlikte tıpkı dün olduğu gibi, yani 1 Ocak'ta olduğu gibi 2020 geçti ve 2021 yılını başladı. 2020 koronavirüsle dolu bir yıldı. Çok zorlu geçti. Şimdi 2000 zorlu geçti. Ve koronavirüsten dolayı maalesef 2020 maalesef koronavirüsle doluydu. Çinlilerin yaptığı planla birlikte artık dünyanın her tarafında koronavirüs var olmuştu. Şimdi 2021 takviminde 2021'in önemli gök olaylarını işleyeceğiz. Ama önce sizlerle biraz Ocak 2021'de ne olacaklarını, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn ne olacaklarını bir bahsedelim. Ocak 2021.
Tamam.
Ocak 2021'de Merkür gökyüzüne Güneş'ten yavaş yavaş. Ocak 2021 Merkür gökyüzünde Güneş'ten yavaş yavaş ayrılmaya başlayan gezegenin gün batımından hemen sonraki sürelerde gözebilmesi için ayın son haftasını beklemek gerekiyor. Yine de parlaklığı fazla olmayan gezegenin alacaklığından fark edilmek için temiz bir gökyüzü ve yüksek bir gözlem gerekiyor. Venüs. Onunla bahsedeceğiz şimdi. Yani ikinci gezegen olarak. Dünyaya benzeyen Venüs. Gün doğumundan önce doğudan yükseliyor. Ayın ilk günlerinde yaklaşık bir saat parlak bir şekilde gözlenebilir tabii. Günler ilerledikçe gözlem süresi bir saatin altına düşmeye başlayacak ve ayın ortalarında gökyüzüne güneşe yaklaşmış olacağından artık gözlenemeyecek. Mars tabii ki kızıl gezegen. Dünyanın arkadaşı, yani kardeşi, ikiz kardeşi aynı boyutta ama ona kızıl gezegen olarak sınıflandırılır. Mars'ta en büyük dağ olan Phobos Dağı, Güneş sistemindeki en büyük dağdır. O da yanar dağıdır. Yanar değil de buz püskürten dağ, çünkü o lav yerine buz püskürtür.
Tamam, devam ediyoruz. Gün batımından gökyüzünün güney doğu bölgesinde yükselmiş olan kızıl gezegene bir el dürbünü yardımıyla kolayca fark edebilecek Uranüs eşlik ediyor. Ayın ortasında kadar gece yarısında 2 saat sonra da dek gökyüzünde kalacak gezegen oldukça parlak. Ayın geri kalanında parlaklığı hafifçe bir saat sonrasına kadar gözlemlenebilir. Jüpiter. Evet, biliyorum. Çok erken konuştum ve ileriye gittik. Mars'tan sonra Jüpiter, Satürn ve önceden Ay, Merkür, Venüs, Dünya tabi ve Güneş de var. Gördüğünüz gibi bu yıl Jüpiter, Satürn, Ay, Mars, Venüs, Merkür onlardan uzaydan görünülebilecek. Şimdi ışık kirliliği yüzünden görünmeyebilir, görünebilir. Işık kirliliği yüzünden sadece yıldızlar görünmeyebilir. Ama diğerleri görünür. Gezegenlerdeki gibi ama gezegenler görünebilir. Çünkü gezegenler yıldızlardan daha küçük olduğu için ve dünyaya daha yakın olduğu için görünebilir. Yıldızlar 1 milyon ışık hızıyla gitmenin tek yolu da teknolojinin gelişmesi. Çünkü yıldızlara varmak hiç de kolay değil. Sadece güneşe. Zaten güneşe yaklaşırsak hayatımızı kaybederiz. Çünkü her şey eğilir. Güneş de en sıcak yıldızlardan biridir. Şimdi Jüpiter'e bakalım. Yılın başında gün batımından hemen sonra batı ufkuna yakın ve daha sönük Satürn ile yan yana parlak bir şekilde ama kısa sürelerle görülebilir. Evet, kısa sürelerle görülebilir. Çünkü onlar en büyük gezegenlerden biridir ve onlar da dünyadan çok uzaktır. Ayın ilk haftasından sonra bu iki gezegen birkaç gün Merkür'de eşlik eder. Ayın ortasına doğru gökyüzündeki konumu güneşe yaklaşmış olan gezegenin görmek neredeyse imkansız olacak. Gezegen ay sonunda güneşin batısına geçmeye başlayacak ve yavaş yavaş sabah gökyüzüne gelecek. Tabii. Biz her gün sabahta bazı günler ben ayı görüyorum ama güneşin önünde değil, yan tarafında, batıda ya da doğuda. Güneş de onların arasında. Satürn'e başlayalım. Gidelim. Şimdi Satürn ağlak takımlı yüzünden yıla ağlak
Devam.
Takım yıldızından başlayıp tüm yılı buradan geçirecek olan halkalı gezegeni aynı bölgede ve bir daha parlak olan Jüpiter gezegeni eşlik ediyor. Ayın ilk haftası gökyüzünde güneşe yakın bir konumdaki gezegenin kısa sürede olsa görebilmek için temiz bir ufuk ve yüksek bir gözlem yeri bulup gün batımından hemen sonra batı ufkuna bakmak gerekiyor. Daha sonraki günlerde gezegenin gökyüzüne giderek güneşe yaklaşma başlayacak ve gözlemleyecek. Gezegen ayın son haftası güneşin batısında gerçek sabah gökyüzüne gelmeye başlayacak. İşte bitti arkadaşlar. Yani bitmedi, sadece bu olaylar bitti. Ocak'ta o şimdi bütün aylar var. Onları da yani
Ayın evreleri.
12 kere 5 kim bilir ne kadar kim bilir ne kadar paragraf okuyacağım. Sonra da video 1 saatlik olacak. Bunun için kısaltıyorum. 2021'de takvimini söyleyeceğim. Ocak'ta, 6 Ocak'ta, 13 Ocak'ta, 21 Ocak'ta, 28 Ocak'ta ayın son dördün dolunay, yeni ay ilk dördün olacak. 6 Ocak'ta son dördün, 13 Ocak'ta yeni ay, 21 Ocak'ta ilk dördün, 28 Ocak'ta ise dolunay olacak. Şimdi de Şubat'a gidelim. Şubat, 4 Şubat'ta yani pazartesi de 11'de, 19'da, 27'de. Şimdi Şubat'a geçelim. 4 Şubat, 11 Şubat, 19 Şubat ve 27 Şubat. Onu tekrarladım. 14 Şubat'ta son dördün, 11 Ocak'ta yeni ay, 19 Ocak'ta ilk dördün, 27 Ocak'ta ise dolunay çıkacaktır. Şimdi Mart'a geçelim. Mart yani ilkbaharın ilk ayı ve kışın son ayı, ilkbaharın ilk ayı olan Mart. 6, 13, 21 ve 28 Mart'ta ilk dördün dolunay, son dördün yeni ay. Yani ayın olaylarını diyeceğim. 6 Mart'ta son dördün. 13 Mart'ta 13 Mart'ta yeni ay, 21 Mart'ta
Tamam.
İlk dördün, 28 Mart'ta ise ne olacak? Dolunay tabii. Bu da eksikti. Onu da tamamladık. Nisan, yani benim doğum günümün başlamasında. Yani benim doğum günüm 9 Nisan'da da. Şimdi ondan bırakalım. Nisan en sonbaharıncı, yani ilkbaharıncı bir, yani ikinci ilkbahar, ikinci ilkbahar ayıydı.
Tamam. Devam.
Evet. Nisan'da tabii ki dediğim gibi 9 Nisan'da benim doğum günüm. İsterseniz e-postadan verebilirsiniz benim hediyemi ya da buradan kutlayabilirsiniz. Şimdi konumuza dönelim. Nisan'da 4 Nisan, 12 Nisan, 20 Nisan, 27 Nisan'da ayın olayları da var. 4 Nisan'da son dördün. 12 Nisan'da yeni ay. 20 Nisan'da ilk dördün, 27 Nisan'da dolunay çıkacaktır. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta yine de ayın olaylarını var. Diğer videoda diyeceğim. Şimdi ondan geçelim. Göktaşı yağmurları bu 2021'de de olacaktır. Dörtlük tarih 2, 3, 3 Ocak'ta dörtlük göktaşı yağmurlarından dörtlük çıkacaktır. 2 ve 3 Ocak'ta. Saat, yani kaç göktaşı olacağını burada yazıyor belli. 40 göktaşı yağmur olacak. Çalgı 22 23 Nisan. Eta Kuva. Bu da İngilizce'li ya da Fransızcalı bir kelime. Ama ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız anlayabilirsiniz. 5 ve 6 Mayıs'ta 60 göktaşı yağacaktır. Yani uzaydan. Yani kayan yıldız gibi. Şimdi kahraman 12-13 Ağustos'ta olacaktır. Avcı 20-21 Ekim'de. Aslan 17-18 Kasım'da. Gemini İkizler 13-14 Aralık'ta olacaktır. Şimdi konuşalım 2 Ocak'ta. Ocak'ta ne olacaklarını. 2 Ocak'ta, yani bugün Dünya Güneş'e en yakın konumda.